Engelliler Ö T V muafiyetli araç satın alabiliyor. Bu da araçları daha uygun fiyatlara almalarını sağlıyor. Fakat suistimalleri de önlemek için getirilen dört yüz elli bin liralık kota engellileri zora soktu. Bu fiyata engelliler otomatik vitesli araç bulamıyor. Peki ne yapılmalı? Uzmanlar ne öneriyor? Cevaplar C N N Türk muhabiri Gökçe Tümer'in haberinde.
Ö T V muafiyetli araç satın almak engellilere özel bir uygulama. Uygulama sayesinde engelli satın alacağı aracın fiyatının yaklaşık üçte ikisini ödüyor. Peki kimler Ö T V muafiyetli araç satın alabiliyor?
Öncelikle engel derecesi yüzde doksanın altında olup e, belirli bir aparatla araç kullanabilecek kişiler Ö T V indiriminden faydalanabiliyor. Ya da engel derecesi yüzde doksanın üzerinde olup kendisi araç kullanamayacak durumda olan kişiler e, bir başkası, bir yakınları üzerinden e, Ö T V indirimli araç sahibi olabiliyorlar.
Ancak kimi kötü niyetli kişiler yüzde doksan ve üstü engelli akrabasının raporunu kullanarak engellilere özel muafiyetten yararlanmaya başladı.
Ağır engelli bir yaşlı yakını olan aracı alıp hiç o yaşlının menfaatine kullanmayıp kendisi için kullanmaya başladı. Yani suistimaller başladı.
Ve bu istismarı engellemek için iki bin on yedide Maliye Bakanlığı alınacak araçlara üst sınır fiyatı uygulaması getirdi.
iki bin yirmi iki yılı itibariyle bu rakam dört yüz elli bin T L.
Engelliler Ö T V indirimli araç satın almakta zorluk çekiyorlar. Çünkü dört yüz elli bin lira değerinin altında sıfır ve özel tertibatlı araç bulunmuyor.
dört yüz elli bin T L ile artık alınabilecek otomatik vitesli araç piyasada kalmadı. Yani şu anda fiilen Ö T V muafiyeti hakkı kullanılamaz duruma geldi.
Suistimalleri önlemek için getirilen kısıtlamalar gerçek hak sahibi engellileri de mağdur etti. Toplumsal Haklar ve Araştırmalar Derneği Başkanı Süleyman Akbulut, istismarların önlenmesi ve engellilerin haklarından yararlanması için bazı önerilerde bulundu. Akbulut önerileri Maliye Bakanlığı'na ve Cumhurbaşkanlığı'na da sunduklarını ifade etti.
Aracını kendi kullanan engelli için hiçbir sınır olmaması lazım. Belli bir derecenin altında engel olanların dışarıda bırakılmasını talep ettik. altmış beş yaşın üzerindeki yaşlılar için mesela sadece bir defa araç edinme hakkı gibi sınırlamalar getirilmesi ya da oraya bir sınır rakam getirilmesi gibi önerilerimiz oldu.